Efendim fotoğraflarınızı, videolarınızı bekliyoruz. Böyle keyifli videolar gelince biz de böyle çok neşeleniyoruz, keyifleniyoruz. Burakhan Dönmez'in videosu çok keyifliydi.
<laughs> Çok neşeli.
Böyle hani w w w diyor, söylüyor, ondan sonra adresi, haberlerin adresini söylüyor, sonra da havuza atlıyor. Yönetmenimizden rica etsem çok kısa o bölümü böyle bir, bir daha görebilir miyiz? O Burakhan Dönmez'in havuza atladığı anı görebilirsek. Bu arada da bir hemen görelim, sonra fotoğraflara bakalım o zaman. Haberler nokta com. Evet. Haberler nokta com dedi ve attı kendini böyle havuza. Keyifli, güzel bir video olmuş. Sizlerden de yeni videolar bekliyoruz. İlginç videolar bekliyoruz. w w w nokta t r t türk nokta com nokta t r diyorsunuz ve Almanya'dan, Duisburg'dan gelen bir fotoğraf var. Şöyle bir bakalım. Kedi nasıl böyle mışıl mışıl yatıyor. İki kedi var değil mi?
İki tane var, iki tane var.
İki tane. Birisi ön tarafta.
Biri siyah, biri gri sanki.
Evet, yani kurşuni böyle bir renk var.
Evet.
T R T Türk'te Haberdar'da ırmağı yakından takip ederlerken çekilmiş bir fotoğraf.
İkisi de uyumuş ama demek ki dinlendirici bir etkisi var sesim, bilemedim. <laughs>
Emin Şanlıalp'in gönderdiği fotoğraflar. Bir fotoğraf daha var. Emin Bey'i de göreceğiz. Şöyle bir bakalım. Duisburg'dan Emin Sanlialp kediye sarılmış, poz vermiş, bizimle paylaşmış fotoğrafını. Çok güzel, çok keyifli bir fotoğraf olmuş. Teşekkür ediyoruz efendim. Sevgiler, selamlar gönderiyoruz Duisburg'a da. Duisburg'da çok güzel, şirin bir yerleşim noktası ve çok sayıda Türk yaşıyor. Bizi de takip eden çok sayıda isim var orada. Herkese selam olsun diyelim. Hangi ülkeye gidelim?
Almanya'ya gidelim.
Hadi o zaman.
<laughs> Madem bahsettik, Almanya'ya gidelim.
Farklılık olsa Almanya'ya gidelim.
Almanya'dan Süddeutsche Zeitung gazetesine bakacağız. Programı açarken de bahsetmiştik, bir